Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tower of Hell oynayacağız. Yanımda maalesef yine kimse yok. Çünkü sabahtan beri uğraşıyoruz. Kimse artık video yapmak istemiyor. Bir yerde mi sıkıntı var anlamadım. Onu merak etmeyin, çözeceğim. Ve kanalıma abone değilseniz buradan abone olup like atmayı unutmayın. Yeni gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız zilleri de açmayı unutmayın lütfen. Şimdi videomuza devam edelim. Aslında bakalım bu noob parkuru mu arkadaşlar? 6 olunca noob parkur oluyormuş arkadaşlar. 12 olunca parkur pro parkur oluyormuş. Pro parkur yapınca mesela daha çok para veriyormuş. Hemen bir bakalım. Aa, bu 7 veya 8 katlı ama ben bunun parasını bilemedim. Ama bitirenler sonuçta parasını <laughs> alacak değil mi? Çok mantıksız bir şey. Şöyle devam edelim. Ya ben proyum aslında da arkadaşlar. Ya bir bug oluyor. Yürüme yeri zıplama yerine geliyor. Zaten olursa da görürsünüz. Şimdi biz nereye gideceğiz? Şuraya. Şuradan dedim ve düştüm. Şuradan hemen gidelim. Ya ben de istiyorum o renklilerden. Ama 43 liram var. Yine düştüm. Birazcık oyunun sesini açalım arkadaşlar, duyun. Tamam, şimdi oldu. Tamam. Ne müzik çalıyor acaba? Şuradan mı gideceğiz? Ya oradan mı uğraşıyorum? Gördünüz mü arkadaşlar bug'ı? Gördünüz mü? Ya. Arkadaşlar sabahleyin Brawl Stars videosu yolladım. Onu da izlemediyseniz onu izlemeyi unutmayın. Süper bir video oldu. Bence hemen gidip izleyin onu. Yanımda kimse yoktu ama güzel bir video oldu bence. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın lütfen. Bir günde iki video niye çekiyorsun derseniz. Çünkü arkadaşlar nasıl diyeyim? Mesela bizim telefonumuz değil. Yani bu kanal benim de bu telefon bizim değil. Yani anneannem gelin. Anneannemgilde de uzun süre görüşemiyoruz. Onların da işi oluyor.
Onlarla görüşemiyoruz veya evde olmuyorlar. O yüzden bir günde iki video göndereyim. Diğer yapmadığım, video çekmediğim günlerin yerine geçsin diye. Bir sürü video çekiyorum. Mesela bayramda arkadaşlar bugün iki videodan fazla da çekebilirim. O değişebilir. Çünkü bayramda da olmayabilirim. Mesela bayramın ilk günüyle veya son günü olacağım burada. Ama onda mesela video çekmeyelim bugün, yapmayacağım ben falan filan diyecekler. Onu atlatacaklar. Sonra kendi şeylerine bakacaklar. İşte ben bayram yerine birkaç yerine nasıl diyeyim video çekmek istiyorum. Yapmadığım günlerin şeyine. Böyle yapmak istedim. Tabii sizi bilmem de. Of ya. Şurası çok gıcık etti ya beni. Atlamayı al. İşte bak ya. Hemen bir söyleyeyim bakayım. Arkadaşlar buradaki herkes Arapmış. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız zilleri de açmayı unutmayın. Ve en önemlisi olan, yani ikinci en önemli olan kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. YouTube'un manyağı açıklamasında manyakça vloglar yazıyor. Lütfen ona da abone olursanız sevinirim. Çünkü onda da güzel videolar gelecek ve çekiliş olacak yakında. Lütfen o yüzden abone olmayı unutmayın. İlk defa çekiliş yaptığı için küçük olacak birazcık. Devasa değil tabii ki de. Devasa derken kutular vereceğiz herhalde. Ben öyle düşünüyorum çünkü. Kutular verecek. Ben de onun yanında olabilirim çünkü ona uygun zaman olursa. Veya beraber şey yapabiliriz. Arkadaşlar bana da abone olabilirsiniz. Yani olun yani. Tabii istiyorsanız, gönülden ne razı gelirse. Yani ben olun istiyorum. Ben de yakında çekiliş yapacağım ve ikimiz çekiliş yaptıktan sonra iki kanal birleşiminin çekilişi yapacağız arkadaşlar. Aa, doğruyu yanlış seç mi diyorsun sen şimdi? Hayır, duruyormuş. Duruyor musun? Ya gerçekten mi ya? En başı niye atıyorsun? Bari şuralarda kalsaydım sarı yerlerde ya. Of of. Neyse biz bir daha çıkarız ya. <laughs> Sıkıntı yok. Bunun için de ağlamak gerekmiyor.
Arkadaşlar bu arada size önemli bir şey söyleyeceğim. Hesaplarınıza çok dikkat edin, çok önem verin. Hesaplarınızı çalıyorlar arkadaşlar. Her türlü çalıyorlar. Hackerlayabiliyorlar. Hesaplarınıza önem verin birazcık. Benim hesabımı çalmışlar. Nasıl olduğunu gerçekten bilmiyorum. Normalde onunla çekecektim ben videolarımı. Ama çalmışlar. Bir baktık arkadaşlar şifreyi bir de unutmuşum. Çok akıllıyım. Unutmuşum bir de şifreyi. Geliyorum soruyorum. Sonra Google'den bakıyorum arkadaşlar. Şifreme şifrem yok. Adım da yok. Sonra aklıma geliyor işte yazıyorum şifreyi, böyle bir şifre yok diyor. Sonra işte kuzenim başka bir şey açmış o hacker gününde. Sonra işte oyuna girmişler. Oyuna girmişler arkadaşlar, işte kesin kes. Oyuna girmişler işte o gün arkadaşlar. Oyundan çıktığında bir bakmış hesaptan atmış kendisini. Sonra şeye bakmış. Hesabını ne diyordu? Adı bir şey bir şey diyor, unuttum. Şifre salakça şeyler yazmış. Şey ama şeyler. Öyle yazmış. Arkadaşım sen ne giydin? Manyakça şeyler yazmış. Sonra bir bakmış şifreyi yazıyor arkadaşlar. Böyle bir şifre yok diyor. Sonra biz de anladık hackerlar çalmış o hesabı. Biz de bir üzüldük artık. Tabii benim hesabım olunca kimse üzülmedi. Bir tek ben üzülüyorum. Neden benim hesabım onların umurunda değil. Hesaplarınıza o yüzden çok dikkat edin. Ya hacker ya başka bir şey. Her şeyden çalabiliyorlar. Hesaplarınıza da dikkat edin. Oo, süre bitiyor. Ben atlıyorum. Abidik. Niye herkes Arap olmak zorunda? Söyleyin bana. Niye herkes Arap olmak zorunda? Niye? Aa, yeni bir tur. Yeni tur kolaysın değil mi? Kolaymış. Aslında değil ama kolay diyorum. Aa, bir dakika. Aa, zıplama özelliği değilmiş ya. Of. Araplar şimdi kapatalım da. Bakalım. Oo! Ya tam yerine atlamışım ama düştüm ya. Acaba bu işaret ne demek ya? Heh, geldim. Cidden zor olabilir arkadaşlar bu parkur.
Düştük. Aferin ya. Aferin. Normalde arkadaşlar ben iyi oynuyorum da yani hatta bayağı çıkıyordum. Her seferinde arkadaşlar yapıyorum yapıyorum süre bitiyor. Nasıl bir gıcıklık bir şeyse. Normalde ben güzel oynuyorum. Ama hani biri bana bakınca işte hemen düşüyorum ya da bir şey diyor, onunla ilgileniyorum. O diyen kişiyle bakan kişiye falan ilgileniyorum. O yüzden yani noob gibi kalıyorum işte, AFK gibi oluyorum. Oh. Paçayı kurtardık ya. Arkadaşlar 9 dakika olmuş. Riskli şu an. Kaydı durdurabilirim. Ama durdurmayacağım sizin için. Merhaba. Merhaba. Tur bitti ya. Arkadaşlar bir dahaki turda yani bir dahaki videoda ne çekeyim yorumlara yazmayı unutmayın bunu da. Arkadaşlar bu arada çekilişlerde ister kuzenimiz olsun ister yeğenimiz olsun hepsi katılabilir. Hepsi de şeye girebilir çekilişe. Sıkıntı olmaz yani. Arkadaşım niye beni ittiriyorsun? Ay niye ittirmesi ya? Niye gözümü kapatıyorsun sen benim? Bazı insanlar da çok garip ya. Of. İç kamera. Arkadaşım bir durur musun? Ya. İç kameradan oynamayacağım oğlum. Size sinir oluyor musunuz? Gözünüzü kapatması. Parkur yaparken. Ha. Ben gidiyorum, ben yapmayacağım dermişim. Arkadaşlar ben şu ana kadar kaybetmeyi bildiğim için, kazanmayı da bildiğim için sıkıntı olmuyor. Biliyoruz, öğreniyoruz. Hata yapabiliriz. Sıkıntı yok yani. Devam. Yani bir şey kaçmıyor ki yani. Mesela çalışırsın çalışırsın olur yani. Ah! Ben mesela bu oyunu arkadaşlar çok oynamıyorum. Mesela kuzenim çok oynuyor. O yani pro'ya benzer şey. Ben tam değilim pro da yani pro gibi. Ben de yine gidiyorum da bazen sıkıntılar çıkabiliyor. Şu an arkadaşlar Beyza olsaydı Beyza'yla videomu alacaktım ama. Beyza herhalde o öğlene doğru bir çıkar. Ben onunla da bir video çekerim onun hakkını. Siz sadece videoyu bekleyin ama gelmeyebilir yani. Çok şey yapmayın.
Çekemezsem, yani çekebilirsem yani gönderirim. Çekemezsem arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü bir videoyu 5-6 kere deniyoruz.